Şimdi geçen dersten bir tane daha egzersiz yapalım. K eşittir 4'ten 23'e kadar 1 bölü k kare artı 3k artı 2. K kare artı 3k artı 2. Bakın arkadaşlar, burada görmemiz gereken hareket şuydu. K kare artı 3k artı 2'nin 2'ye 1 olduğunu ve topladığınız zaman artı 3, çarptığınız zaman da artı 2 oluyorsa bir çarpanı k artı 2'dir ve bir çarpanı da k artı 1'dir. Ben bunu şöyle yazabilir miyim arkadaşlar? K eşittir 4'ten 23'e kadar 1 bölü k artı 1, bakın bir çarpanı eksi 1 bölü k artı 2 diğer çarpanı. Şimdi 4 verdim arkadaşlar, ne oldu burası? 1 bölü 5 eksi 1 bölü 6. 5 verdim, 1 bölü 6 eksi 1 bölü 7. Nokta nokta bu şekilde 23 verdim. 1 bölü 24 eksi 1 bölü 23 verdiğim zaman 25. Topladığım zaman arkadaşlar, topladığım zaman bakın bunların gittiğini görebiliyorsunuz. Cevap 1 bölü 5 eksi 1 bölü 25'tir. Eğer bunu 5 ile genişletirseniz 5'ten 1 çıktı. Cevabında 4 bölü 25 olduğunu görebilirsiniz. Şimdi sigma ile alakalı artık son formül arkadaşlar. Toplam sembolünü bitirdik. Tüm soru tiplerini çözdük. Bununla alakalı son formülümü veriyorum. K eşittir 1'den n'e kadar R üzeri K eksi 1. Bakın arkadaşlar, K'ya 1 verirsem 1 eksi 1 0'dır. R üzeri 0 1 artı R artı R kare artı nokta nokta nokta. En son n verirsem R üzeri n eksi 1. Benden bu formülü istiyorsa bu 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi R demektir. Bu çok önemli bir formüldür arkadaşlar. Öğrenmemiz gerekiyor. Örneklendirelim. 1 artı 2 artı 2'nin karesi bu şekilde 2 üzeri 19'a kadar gidiyor. Benden de bu toplamı istiyor. Bakın. Çok net bir şekilde burada R'nin 2 olduğunu görebiliyorsunuz. Evet, görebiliyorsunuz. O zaman 1 eksi 2 üzeri n eksi 1 dediğim yere kaç gelmiş? 19. N eksi 1 19 ise n 20'dir. 1 eksi 2 üzeri 20 bölü 1 eksi 2. O zaman ne olacak arkadaşlar? Aşağısının eksi 1 olduğunu görebiliyorsam cevap 2 üzeri 20 eksi 1 olarak değerlendirilecektir. Hadi bununla alakalı başka esprili bir soru çözmeye çalışalım. Sorumuz da şu olsun. 5'in karesi artı 5'in kübü artı nokta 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 5 üzeri 20. Benden bu sefer bunu istesin. Bu x ifadesi olsun. Bu ifadeyi çözerken dikkat etmemiz gereken birinci durum. Hocam burada 1 ve 5 yok. Yani formülümüz neydi? 1 artı r artı r kare artı nokta nokta r üzeri n eksi 1'di. Şimdi bunun ben 1 eksi r üzeri n bölü 1 eksi r olduğunu öğrendim. Ama birinci hareket burada 1 ve 5 yok. O zaman buraya bir 1, bir 5 eklersem, yani bu tarafa 6 eklersem bu tarafa da 6 ekleyeceğim. Şimdi formülümü uygulayabilirim. R'nin çok net bir şekilde 5 olduğunu görebiliyorum. O zaman diyorum ki ben 1 eksi 5 üzeri bakın 20 n eksi 1 ise n 21'dir. Bölü 1 eksi 5. Bu kime eşitmiş? X artı 6'ya.
Burasının eksi 4 olduğunu görebiliyorsunuz. O zaman şöyle yazalım. 5 üzeri 21 eksi 1 bölü 4. Çünkü aşağısı eksi 4'tü. Ve bundan da eğer 6 çıkarırsanız size x'i verecektir. Hatta şöyle diyelim. 5 üzeri 21, 6 kere 4 24, 25 bölü 4 olarak değerlendirecektir. Arkadaşlar sigma ile alakalı iki tane fantazisel sorumuz kaldı. Birinci fantazisel sorumu soruyorum. K eşittir 4'ten 42'ye kadar K çarpı K faktöriyel. Şimdi siz böyle bir soruyla karşı karşıya kaldığınız zaman hemen şunu söyleyeceksiniz. Hocam 4 veriyorum. 4 çarpı 4 faktöriyel. 5 veriyorum. 5 çarpı 5 faktöriyel. Bu şekilde 42'ye kadar gidiyorum. 42 çarpı 42 faktöriyel. Şimdi bakın arkadaşlar bu size bir anlam ifade etmiyor. O zaman bunu buradan çözemeyiz. O zaman farklı bir espri yapmamız lazım. Yapmamız gereken espriyi söylüyorum. Eğer siz K çarpı K faktöriyele bir tane K faktöriyel ekleyip bir tane K faktöriyel çıkartırsanız bakın ne çıktığını görelim. Şuraya dikkatli bakarsanız K faktöriyel ortak. Burada ne kaldı? K artı 1 eksi K faktöriyel. Şimdi arkadaşlar K artı 1 çarpı K faktöriyel demek K artı 1 faktöriyel eksi K demektir. K faktöriyel demektir. Bakın şunun şu olduğunu görebilirsiniz. He, ben şu anda şunu öğrenmiş oldum. Demek ki K çarpı K faktöriyel demek aynı zamanda K artı 1 faktöriyel eksi K faktöriyel demektir. Şimdi soruyu bu şekilde dikkate alıyorum. K eşittir 4'ten 42'ye kadar K artı 1 faktöriyel eksi K faktöriyel. Şimdi değerleri yavaş yavaş verelim arkadaşlar. 4 verdik. 5 faktöriyel eksi 4 faktöriyel. 6 faktöriyel eksi 5 faktöriyel. 7 faktöriyel eksi 6 faktöriyel ve bu şekilde 42 verdiğim zaman 43 faktöriyel eksi 42 faktöriyel. Ve bunları topluyorum arkadaşlar. Bakın bunların gittiğini görebiliyorum. O zaman cevap 43 faktöriyel eksi 4 faktöriyel olarak değerlendirecektir. Şimdi bununla alakalı yine aynı mantığı içeren farklı bir esprili soru olsun. Sorum da şu olsun. K eşittir 4'ten 27'ye kadar 1 eksi K bölü K faktöriyel. Şimdi benden bunu istediği zaman arkadaşlar, şimdi K'ya 4 verseniz, 5 verseniz, 6 verseniz, 27'ye kadar toplasanız bunları size bir anlam ifade etmeyecektir. Ama bunu şöyle yazarsak, şimdi 1 bölü K faktöriyel eksi K bölü K faktöriyel. Bakın biz şimdi K faktöriyeli şöyle yazabilir miyiz? İlk önce bir daha yazıyorum. 1 bölü K faktöriyel eksi K bölü, bakın K faktöriyeli K çarpı K eksi 1 faktöriyel olarak yazıyorum. Bak bunların gittiğini gördüm. O zaman demek ki 1 eksi K bölü K faktöriyeli ben şöyle tanıyormuşum. 1 bölü K faktöriyel eksi 1 bölü K eksi 1 faktöriyel. Ben bunu böyle yazabilirmişim. O zaman diyorum ki 4 veriyorum. 1 bölü 4 faktöriyel eksi 1 bölü 3 faktöriyel. Şimdi 4 verdim ya, 5 veriyorum. 1 bölü 5 faktöriyel eksi 1 bölü 4 faktöriyel. Ve bunları bu şekilde kaça kadar gidiyorum? 27'ye kadar. 27 veriyorum. 27 verdiğim zaman 1 bölü 27 faktöriyel eksi 1 bölü 26 faktöriyel. Topluyorum bunları. Bakın bunların gittiğini görebiliyorum. O zaman cevap en sonunda 1 bölü 27 faktöriyel eksi 1 bölü 3 faktöriyel olarak değerlendirecektir. Arkadaşlar toplam sembolü alakalı son sorumuzdu. Yapmamız gereken şeyleri söylüyorum. 1. Videoların tamamını çok iyi izliyorsunuz. Toplam sembollerini izlerken not alıyorsunuz. Ve soruların tamamını muhakkak çözüyorsunuz. Çözmezseniz matematiği öğrenemezsiniz. Ne toplam sembolünü öğrenebilirsiniz, ne çarpım sembolünü. Muhakkak egzersiz yapmak zorundasınız. Soruların tamamını çözmek zorundasınız. Bir sonraki derste görüşmek üzere.